Alanında uzman konu ve konukları sizler için Doçent Doktor Birnur Yılmaz'ın sunumuyla ekranlarınıza getiriyoruz. Lifestyle'ın sağlık köşesi şimdi başlıyor.
Merhaba, ben radyoloji uzmanı Doçent Doktor Birnur Yılmaz. Lifestyle programında bir süre beraber olacağız. Bugün üniversitede uzun yıllar beraber çalıştım. Cengiz Çabukoğlu hocamı davet ettim. Ortopedi uzmanı kendisi. Ve kendisiyle serebral palsi hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, çok sağ ol. Seni görmek gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de sizi ağırlamaktan büyük keyif duyuyorum.
Çok sağ ol.
Bugün serebral palsiyi konuşalım dedik. Öncelikle serebral palsi nedir? Onun hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Serebral palsi gerçekten özel bir konu ve herkesin bilgi sahibi olmasını önemsiyorum. Nedeni şu, halk arasında spastik çocuk olarak bilinen, aslında doğum öncesi, doğum sırası veya doğum sonrasında beyinde kalıcı hasarla giden bir rahatsızlık.
Evet.
Beyinde bizim elimizi, ayağımızı, her şeyimizi aslında beynimiz kontrol ediyor. Orada bir hasar olduğu zaman yürüyüşümüzden, elimizi kontrolden, dengemize kadar her şey bozulabiliyor. Neresi hasarlandıysa da orası etkileniyor. O yüzden çok değişken olabiliyor. Burada çocukların büyüme sırasında farklılıklar gösterebiliyor ve tamamen yatağa bağımlı olandan iş sahibi olup aile kurabilecek kadar çok geniş bir farklılık da gösteren bir hastalık.
Peki hocam, serebral palsinin bulaşıcı olmadığını ben biliyorum ama ekran başındaki izleyicilerimiz için böyle bir soru yönlendiriyorum. Bulaşıcı mıdır serebral palsi?
Bence çok önemli bir konu. Çünkü engelli dediğimiz vatandaşlarımızın sosyal hayatın içine girmesini hep arzuluyoruz. Biz bir kere bu kesinlikle bulaşıcı değil. Bir hekim olarak zaten biliyoruz. Ve bunun da üzerine vurgu yapmamız lazım.
Evet.
Nedeni de şu yüzden, bir alışveriş merkezine gittiniz. Orada tekerlekli sandalyede bir serebral palsili birisi olduğu zaman acaba bir şey olacak mı? Benim çocuğuma bulaşır mı? Böyle bir endişe duymamak lazım. O neyse Diğeri de aynı, bulaşıcı değil. Bu sadece bir engellilik durumu.
Evet. Evet. Peki Cengiz Hocam, tedavisi var mıdır sorusuyla devam etmek istiyorum.
Serebral palsi aslında beyinde kalıcı bir hasar olduğu için şu andaki dünyanın herhangi bir yerinde beyindeki hasarı geriye döndüren bir yöntem yok aslında.
Evet.
Bununla ilgili hala çalışmalar yapılıyor ve olduğu zaman zaten bu mutlaka herkese çok ciddi bir şekilde iletilecektir. Bizim yaptığımız tedavi, tabii ki tedaviler yapılıyor. Bu çocuklar olduğu gibi bırakılmıyor. Fizik tedavi, ortopedi, nöroloji, beslenme, psikolog, öğretmeni, üroloji, göz gibi aslında multidisipliner diyoruz biz. Çünkü herkese etkilenen branşlar, birçok branşı etkilenen rahatsızlıklar olabilmekte. Bunların kombine beraber çalışmasıyla bazı tedaviler yapılmakta. Biz ortopedi olarak da burada eğer beyinde bir hasar diyelim ki ayağını etkiledi ve bu ayağında anormal kasılmalar ve bu zaman içinde kemik deformiteleri, eklem bozulmaları, denge problemleri, kaslardaki gerginlikler, kısalıklar oluşuyorsa biz bu konuda yardımcı olabiliyoruz.
Cengiz Hocam, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de böyle bir şeye vesile olduğunuz için ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bu haftalık programın sonuna geldik. Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.